Umudu eksik bırakma. Yani umut şeydir bu rahmetli Can Baba'nın dediği gibi. Deniz anası gibidir. Bir açılır bir kapanır, bir açılır bir kapanır. Kapanır açılır, kapanır açılır. Ya umut varsa insan da var. İnsan varsa umut da vardır.
Çünkü Cumhurbaşkanı siyasetin içinde devletin varlığını, milletin bütünlüğünü temsil edecek bir konumda değil yani. AK Parti Cumhurbaşkanı sonuçta.
Böyle bir rejim var mı? Hiç denetlenemez. Yani bütün maliyeyi kaçırmışsın şeyden, denetimden. Ne yaptığınız belli değil.
Mekke devrinde Hazreti Muhammed devrimcidir.
İslam'ın mutlaka Rönesans'ını yaşaması lazım.
O sözde Müslümanlık, abdestli kapitalist bunlar yani. Bir taraftan da kültür emperyalizmine karşı çıkmamız gerekiyor.
Arif hoş geldin Arif Kars'tan.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ne zaman geldin, nasıl geldin bir anlatırım.
Dokuzunda yola çıktık işte. Cuma günü yola çıktık, cumartesi, Cuma günü burada olduk, cumartesi, pazar, bugün de buradayız, yarın gideceğiz.
Neyle geldin?
Uçakla geldik.
Uçakla geldim. Ne var ne yok Kars'ta?
Kars'ta kıtlık var abi, bir de yem fiyatları artmış. Saman pik yapacak galiba bu gidişle, saman fiyatları artacak.
Ben öğrenciyken Diyarbakır'dan Mardin'e saman getirmiştim biliyor musun? Hmm. Şeyde tıbbiyede okurken kaç senesi hatırlamıyorum. Kızıltepe'de arkadaşlarım vardı. Onlar bir beş on kamyon saman vermişlerdi. Bizim köy bayağı şenlik yapmıştı. Kar var mı? Kar, dağlarda kar eridi mi? Şey var mı?
Çoktan eridi.
Çoktan eridi değil mi?
Dağlarda kar kalmadı.
Geçen şeyi gördüm. Hakkari'den bir görüntü göndermişlerdi birisi. Hala kar var orada şeyde. Berçelan Yaylası'nda hala kar varmış. Bizim burada var mı yok mu tabii bilmiyorum. Nasıl gidiyor? Ne yapıyorsun köyde? Nasıl, hayatın nasıl devam ediyorsun? Ne yapıyorsun?
Abi köyde dünyadan vazgeçmiş bir halim var gerçeği ifade etmek gerekirse.
Ve niye vazgeçiyorsun?
Yani fazla işsizlik bir işle uğraşamıyorum.
Senin şey yapman lazım. Böyle zaman zaman odaklanmanı değiştirmen lazım. Yani bir şeye odaklanıp kalamazsın. Onu, o hastalığın dolayısıyla bir şey yapar ama yani kesilir, bırakırsın falan. Onun için onu kendin kontrol edebilirsin kendini. Sen akıllı verirsin. Şey yapabilirsin yani. Yani bir, diyelim ki bir kitap bazen yüz sayfa okursun, bazen yirmi sayfa okuyamazsın. Onu bırakıp başka kitaba geçebilirsin. Yani işte bostan yaparsan, yani toprakla uğraşırsan, evet. Elektriği toprağa verirsin. Ve mesela ben ortaokulda okurken tarım dersinden sormuştum öğretmene bizim orada da burada da bunlar yetişir mi diye. Yani kuru fasulye de ekmiştim böyle çalıya tırmanmıştı. Bayram dayı var dövdü ben dedi ki ayvacer söylüyor dedi. Adam hiç kuru fasulye <laughs> görmemiş adam hayatında. Yani E, tere, ondan sonra şey, e, soğan, e, yani bir sürü ot yapmıştık. Yani bizim köy sizinkinden daha biraz kurak, bir, daha yüksek bir yerdedir. Senin orada bir sürü şey yapılabilir. Ya şeyi yapıyorlar ya, Arpaçay'da lahana mahana Lazlar yapıyor ya.
Evet.
Şey yaparsın yani onu bir, bir sonuç almak için değil de uğraşı yaparsan topraktan şey yapar. Toprak senin şeyini alır. Bütün enerjini alır. Çok rahatlarsın. Yani şey yapman lazım. Yani bu enerjini harcayacak bir, bir yer bulman lazım. Anladın?
Anladım.
Onu bir, bir şey yapalım. Bir, bir yani bir ne söyleyeyim. Bostan yeriniz var mı?
Evin önünde bir küçük bir yer var.
Yani kaç metredir? Böyle bir iki yüz metre.
iki yüz metrekare olur.
Ha yeter. Fazla bile. Yani yeter. Ona bir de şey yapalım. Bir gübre mübre kattım mı acayip bir şey çıkar. Evet. Çok keyif alırsın. Yani cidden çok keyif alırsın. Mesela ben bu demin şey, seni gezdireceğim. Anam gelin bahçeye bir sürü ağaç diktim ben. Her yerden. Fındık da getirdik. İstanbul'da fındık olmaz, burada oluyor. Yani şeyden korunmalık olunca rüzgara, hakim rüzgarı diğer ağaçlarını kesince yani oldu. Mesela orada ceviz ağacı ekebiliriz. Yani hiç kimsenin aklına gelmeyen bir şey değil. Bir, bir iki tane ceviz fidanı şey yapalım. Ben gelince getireyim sana. Yani hayatını organize et. Yani yaşıyorsun. Umudu eksik bırakma. Yani umut şeydir bu rahmetli Can Baba'nın dediği gibi. Deniz anası gibidir. Bir açılır bir kapanır. Bir açılır bir kapanır. Kapanır açılır. Kapanır açılır. Ya umut varsa insan da var. İnsan varsa umut da vardır. Yani şey yap mesela ne bileyim ben. Kitap neler okuyorsun? Nereden keyif alıyorsun?
Felsefik eserler yani düşünceye yönelten bir şeyler bana verecek eserler felsefik eserlerden hoşlanıyorum. Son zamanlarda iki üç senedir felsefeyle ilgileniyorum. Ufak tefek Marksist felsefe öğrenmeye çalışıyorum.
İşte konuştuğun kimse var mı? Arkadaşın var mı?
Hı?
Arkadaşın var mı? Konuştuğun kimse var mı?
Bir tane var, Sümmani Karadağ diye birisi var.
Yani şey, o da okuyor mu? Yani o okursa okuyan, okuyan biriyle tartışırsan iyi olur yani.
Lise mezunu,
Ama okumazsa filan.
okuyor, bir şeyler biliyor yani, aydın.
Hmm.
Din, teolojiyi açmış bir insan.
Ha, televizyon falan var mı? Evet, bir şey.
Televizyon var efendim.
Yani izleyebiliyor musun şeyler? Neler izliyorsun?
İzliyorum.
Ha.
Tele biri Halk T V'yi
Hı. Evet, hepsini izleyeceğim.
İzliyorum.
Bu şeyleri izlesene. Bu, çok güzel filmler yapıldı. Bu Netflix falan filan. Sana oradan bayilik ayarlayalım. Bir, bir abone yapalım. Çok güzel diziler var. Yani bir Fransız şeyini anlatıyor. Fransız tarihini, İngiliz tarihini. Şimdi şey mesela bugün ben şey izledim. Osmanlı'nın Fatih dönemini anlatıyor. İstanbul fethini anlatıyor. Çok güzel. Yani bir, bir şey var böyle inanılmaz. Yani şeye geçince arkadan kendini yönetici ne yapar diye Onu yani oradan izlersen mesela Mısır medeniyetini anlatıyorlar. O Ramsesleri falan. Acayip güzel yapmışlar. Bu ilkel bir toplumda dokunulmazlığın kaldırılması bir Mersin şeyde kürsü masumiyetini de yok etti yani. O ne ne düşünüyorsun mesela o, o konuda şey yapsana, bir fikrini söylesene.
Abi şimdi meclis diye bir şey yok. Parmak kaldırma indirme meclisi var. Dolayısıyla yukarıdan gelen emirle meclis Sayın Kılıçdaroğlu'nun dokunulmazlığını kaldırıyor. Kaldıracak. Herhalde suçu da Cumhurbaşkanı'na hakaretten dolayı yargılanacak. Cumhurbaşkanı'na hakaret suçu tarafsız devleti ve milletin, devletin varlığını, milletin bütünlüğünü temsil eden Cumhurbaşkanı'na, siyaset suçlu Cumhurbaşkanı'na yönelik hakaret suçu düzenlenmiş. Oysa fiili olarak politikanın içinde ve eleştirilmek zorunda. Eleştirilir, eleştirilirken de ağır eleştiriler yöneltilebilir, hakarete de varabilir. Cezalandırılmaması lazım. Ceza kanunun hükümlerinin değişmesi lazım. Ben onu düşünüyorum.
Şimdi şey gibi bizim Cumhurbaşkanı böyle Stalin gibi bütün şapkalar benim, bütün madalyalar benim olsun diyor. Şimdi e, A K P parti başkanı sıfatıyla millete küfür ediyor, değil mi?
Evet.
Ama kendisini Cumhurbaşkanı şapkası korumaya çalışıyor.
Cumhurbaşkanı kendisi zillet diyor. Mesela karşılığını verince hakaret etmek zorunda. Sana hakaret edene karşılığını verince hakaret. Fiili olarak politikanın içinde ve politika çekişmelere sahne olacak bir durum yaratıyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığına hakaret suçunun kalkması lazım. Çünkü Cumhurbaşkanı siyasetin içinde devletin varlığını, milletin bütünlüğünü temsil edecek bir konumda değil yani. AK Parti Cumhurbaşkanı sonuçta. Yürütmenin başı. Şimdi başkan bir, bir ülkede barışacak olan insan çıtayı yükseltmek gerekiyor. İnsan kavramına ulaşmak gerekiyor. Irkçılık ve dincilik, etnik yapıya dayalı politikalar güdülmemesi gerekiyor. Fakat bir taraftan da kültür emperyalizmine karşı çıkmamız gerekiyor. Eğer birileri tarihi süreçte belirli bir toplum, belirli bir halkın yaratmış olduğu kültürel birikimi devam ettirmek için mücadele ediyorsa bunu da desteklemek lazım. Kültür emperyalizmi olursa mesela diyelim İngiliz kültürü egemen oluyor, diğer bütün kültürler yok oluyor. Bu saçma olur yani. Onun için kültür emperyalizmine karşı çıkmak lazım. Alevilerin de bu ülkede yaşamaya hakkı var, Kürtlerin de. O kadar basit yani.
Şimdi şöyle problem var. Yani bizim için Alevilerin Alevi olması, Sünni olması ya da işte diğer mezheplerden olması bir anlam yok benim için, bir anlam yok ama yani devletin bunlara kör olması lazım.
Sizin için fark etmiyor tabii.
Yani devlet e, mezhep kısmında, mezhep ayrımında kör olması lazım.
Yani etnik kimlik kısmında kör olması lazım.
Doğrudur.
Yani mesela ha, şimdi sınav yapıyorlar.
İnsan kavramının plana çıkarması gerek.
Yani sınavda işte yazılı sınavdan geçiyor çocuk. Sözlü sınava gelince geliyor, nerelisin, neresindensin, hangisindensin sorular gelince orada çuvallama başlıyor. Ayrı, ayıklamaya başlıyorlar. Ayırıyorlar. Oysa ki tek sınavda yapsalar, yani bunu tek bilgi sınavı yapıp bıraksalar, o zaman ayırmazlar, ayıramazlar.
Bilgiye göre alsalar
Ha, bilgiye göre alacaklar için yani adamın Kürt olması, Türk olması, Alevi olması, Sünni olması ya da ne bileyim o diğer mezhepler, işte bir sürü mezhep varmış bizde. Onlardan birinin olması yani bir şey şey yapmaz, anlatabildim mi?
İfade etmek.
İfade etmez ama mülakat olunca bizde şey vardı, bizim bir hocamız vardı. Şey der, soyadını yani nerelisin falan kurcaladıktan sonra kafanda mutlaka bir şey oluşur. Hiç kimseye adından başka bir şey sormayın diye. Yani anamnez yaparken adıyla idare edin. Yani size, siz savcı değilsiniz, polis değilsiniz. Adam sana <laughs> neye gelmemiş yani, sen hasta bakacaksın. Hasta bakarken yani çok kurcalamayın şeyini. Hastalığıyla ilgilenin.
Evet.
Yani en fazla işte efendim adamda diyelim ki şey vardır, akciğer silikozisi gelişmiş. Yani bunun çimentonun olduğu yerlerde ya da asbestin olduğu yerlerde olabilir. O, yani o anlamda coğrafyayı sorabilirsin ama yani kafadan nerelisin, neresindensin sorusu senin kafanda bir takım şartlanmaları öne çıkarıyor. Çünkü insan büyüdükçe kirleniyor maalesef. Böyle yan unsurlardan kültür edinmeye çalışıyorsun.
Mikro milliyetçiliğe kayıyor.
Ha. Yani mikro milliyetçiliğe götürüyor. Mesela bizim köylüler dernek kurmuşlardı. Gagaç Kültür ve Dayanışma Derneği. Gagaç'ın kültürü ne dedim ya? Ne kültürü yani? E yani ölü diriyi haber veririz ya değil mi? Tamam o zaman yani zaten bir yerdesiniz yani o verirsiniz olur filan. Şey yapamadık yani o işi cılkın çıkardılar. Yani kente karşı direniş örgütlerine döndü bunlar. Şey yapmıyorlar yani kente uyum sağlayacağını kenti kendilerine uydurmaya çalışıyorlar. Yani burada sen de burada bulunmuşsun. Yani şey yapmıyor. Yani mesela burayı köye çevirmeye çalıştılar. Ben mesela plan yaparken şey sormuştum. Yani ne istersin? Meydan isteriz demişlerdi. Bizim plancılar şey zannettiler onu böyle Cumhuriyet Meydanı falan var ya işte yani işte Hürriyet Meydanı bilmem Cumhuriyet Meydanı falan gibi.
Bak.
Meğer bizimkiler mal meydanı istiyormuşlar. Yani sonra geldi <laughs> bana dediler ki biz mal meydanı istiyoruz. <laughs> Şimdi anlatabildim mi? Yani biz, biz, ben ona karşı direndim, o sonra şey yaptı. Bizi beğenmiyor falan laf etmeye başladılar. Beğenmiyor değil ki. Yani insanın anasıyla babasına kavga etme şansı yok ki. Yani benim bunların hepsi anamız babamız. İşte bizim türediğimiz insanlar bunlar. Yani benimki de öyle. Babam rahmetli. Ee, uzun zaman küvete sokamadık. Leğende yıkandı. Yani şey alışkanlıklar oturuyor, değiştiremiyorsun ki.
Yani o dolayısıyla yani onu e, yani şeye e, teknolojiye uydurmaya çalışırken yani aşağıladığımız için değil ama yani küvete girse sıcak suda düzgün şey yapsa daha daha kötü iyi olmaz mı? Ama bilmiyor. Anam sırtını liflerdi. O da leğende rahmetli orada şey yapardı, yıkanırdı. Şey yapamadık yani. <laughs> Leğenden kaldıramadık adamı. Dolayısıyla yani alışkanlıklarımız bazen yapışıyor bize. Şimdi şey okuyorsundur sen mesela bu Osmanlı'da aydınlanma hareketleri ikinci Mahmut'la başlıyor. Yani ondan evvelki zaten yani batılılaşma. İşte bu şeyi çıkarıyorlar, fes giydirecekler. Fesi biliyorsun yani üç bin tane yeniçeri keserek giydirdi fesi. Zorla. Sonra fes bizimkinin başına yapıştı, milletin başına.
Pesli kadir çıktım.
Fesi çıkarmak için de Mustafa Kemal mahkeme kurdu be. Yani şeyiz, bir şey olunca bir şey yapışıyor şeyimiz başımıza ha.
<laughs> Alışkanlık. Halbuki İslam'la hiçbir alakası yok.
Ha.
Kıyafetin Müslümanlıkla ne alakası var?
Yani bizim bizim İslam'la işimiz başka bir şey. İslam'la İslam yani İslam'ın mutlaka Rönesans'ını yaşaması lazım.
Doğru.
Ha, ama maalesef bir cahil cühale güruhun eline düşmüş İslam.
Ona katılıyorum.
Yani Arap çölünde başka kullanıyorlar, işte Orta Doğu'da başka kullanılıyor. Türkiye'de yeni yeni kullanılmaya başlandı. Biz daha önce İslamiyet bu, bu şekilde el ayağa düşmüş değildi. Yani inananların inancıyla kimse uğraşmazdı.
Doğru.
Ee, mesela biz biz Kars'ta büyüdük. Kars'ta Yeşilyurt lokantası vardı. Ramazan ayında açık olurdu orası. İçkili bir lokantaydı. İçen de vardı, namaz kılan da vardı yan tarafta. Kimse kimseye uğraşmazdı. Kimse kimsenin o işlerde işinde yoktu. Şimdi bir şey var. Yani böyle bir güruh halinde şeye zorluyorlar. Yani İslam yani ama İslam dini öyle bir din değil ki. Anlattıkları eğer doğruysa.
La ilahe illallah.
Yani zorlama var mı mesela İslam dininde?
Abi şimdi Hazreti Muhammed iki dönem birbirinden ayırmak gerekiyor. Mekke devri Hazreti Muhammed'in çıkışları ve davranışları var. Bir de Medine devri davranışları var. Mekke devrinde Hazreti Muhammed devrimcidir. Medine devrinden birkaç sene sonra statükocu bir hale geliyor. Devletle din birleşince doğal olarak zulüm mekanizmasına dönüşüyor yani.
Devlet sahibi olduktan sonra.
Devletle dinin birleşmemesi lazım. Devletle din birleştiği sürece isterse peygamber olsun zalim, zulüm yapmak zorundadır o. Devletle din çünkü başka inançlara düşman oluyor.
Yani şey diyorsun, Platon gibi zor aygıtıdır diyorsun devlet.
Tabii.
Ay yaşa. Hı.
Hocam şimdi Sayın Başkanım, bana göre Hazreti Muhammed'e çok ilginç çıkışlar var. Mesela La ilahe illallah diyen herkes Müslümandır. Türkiye'nin o zaman Hristiyanlar bile Müslüman kabul etmek gerekiyor. Onlara da yaşam hakkı tanımak gerekiyor. Yani ama mesela bugünkü IŞİD kaynaklı Amerika'nın yarattığı IŞİD camiyi bombalıyor. La ilahe illallah değil, namaz kılan adamı da kafasını kesiyor.
Müslümanlar Batı dünyasına kafa tutamayınca kendi kendilerini kesmeye başlıyor. IŞİD de kaynağını Kur'an'a dayandırabiliyor. Zaman ve mekana göre değişen hükümlerden dolayı. Bir Mevlana da kaynağını, bir Yunus da kaynağını, delilini Kur'an'dan alabiliyor yani. Kur'an öyle bir kitap. Onu siyasi otoritenin dışında hareket ettiği zaman Müslümanlık falan tanımadığını gösteriyor yani. O sözde Müslümanlık, abdestli kapitalist bunlar yani.
Türkiye demokrasi hareketini içselleştirir mi? Ne zaman içselleştirir?
Şimdi başkanım her şey, siz de biraz önce de toplumun Rönesansı yaşamamış bir toplum.
Yani bize ne zaman tahammül etmeye başlarız?
Yani Kemal Atatürk hediye etmiş bize Cumhuriyeti, demokrasiyi, bağımsızlığı, yurt kurtuluşunu. Biz de bunu tepe tepe kullanmışız. Geri tepmiş. İki defa solun Amerikan emperyalizminin güdümündeki ordu iki defa solun üzerinden tankları geçirmiş. Gençlik, siz daha iyi bilirsiniz. Benim yaşım küçüktü. on iki ellide on üç yaşındaydım, on dört yaşındaydım. İki defa tank
Ben tam, ben tam zamandaydım ikisinde de. <laughs>
iki defa tanklar üzerinden geçmiş.
Hı hı.
Daha sonra solun önünü kesmişler, sağ yana yatmış şey. Demokrasi gemisi sağ, sağ üzerine kalkamıyor şimdi de. Doğrulamıyor, belini doğrultamıyor. Yani mutlaka bir bedel ödemesi gerekecek halkın yani. Demokrasi öyle kolay kurulacak bir rejim değil.
İşte ödüyorlar şimdi. Ödemiyorlar mı?
Evet, yok.
Yani düşün, böyle bir rejim var mı? Hiç denetlenemez. Yani bütün maliyeyi kaçırmışsın şeyden, denetimden. Ne yaptığınız belli değil. Bir varlık varlık fonu oluşturdular, oraya kattılar.
Sermaye var, sermaye.
İş, İş Bankası'na çekiştiriyor, onunla katmaya çalışıyor ya. Yani oradan kim ne yaptı, kim kime ne yaptı belli değil. Yani denetmen kaçırdılar. Şimdi Türkiye Elektrik Kurumu'nu kaçırmaya çalışıyorlar.
Yani adam zaten mantıkta şimdi Müslümanlığın ekonomisini inceleyenler, Cumhuriyet Gazetesi'nden de okudum aynı şeyi. Üç ana başlıkta topluyor. Bir köleci top, köleci emek, köle emeği, ganimet ve ticaret. Yani İslam bu da Türkiye'yi ganimet malı zannediyor galiba. Soyabildiği kadar soyuyor.
Çıldır'dan ta Türkiye'nin öbür ucundan geliyorsun. Yani düşün, bir tarafınız Ermenistan, bir tarafınız Gürcistan. Ya huduttan işte o öbür yanına kaçıp gelmişiz buraya. Hemen hudutta durmuşlar bizimkiler. Şimdi İstanbul'a bakınca ne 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 düşün mesela, ne, ne, ne nasıl etkilendi?
Abi İstanbul'da yani hayat durmuş gibi. Trafiği, sorunu, denizlerin yapısının bozulması, adeta kokuşması denizlerin, beton yığınına dönüşmesi.
Bir de yeni beton yığınları etkileyeceğiz. Bu daha az, bir iki milyon daha ekleyelim diyor. Bilim, bilim adamlarının itirazına rağmen bilim adamlarının raporlarındaki bu çevre katliamıdır demesine rağmen İstanbul'a bir ikinci kez ihanet ettik, bir daha ihanet edeceğiz, inadına yapacağız diyor. Yani Kanal İstanbul projesi çok yanlış bir proje. İstanbul'un felç olmasına sebep oluyor.
Şey bilmem bilir misin Arif? Yani bu bin dokuz yüz ellilerden sonra kentleşme başlıyor. Bizde hani bir uyduruk bir şeyimiz var, sanayi başlıyor. Ee, planlamaya bir Fransız getiriyorlar. Fransız diyor ki sanayiyi şeye kurun diyor. Eskişehir Ovası'na kurun. Oradan işte Yalova'ya şey yaparsınız, oradan gemilerle işte bütün dünyaya satarsınız. Yani böyle yaparsanız Marmara Denizi'ni elli ile kalmaz öldürürsünüz demiş adam.
Evet, benim haberim yok.
Menderes, he, Menderes'e demiş ki ya boş ver bize denizi, bize sanayi lazım, bize kalkınma lazım. Ee, bir de mesela tarihi yarımadayı iki tane şeyden biçmiş, iki yolla. Yani Laleli dediğiniz semt, işte o tarihi yarımada yani Bizans'ın şeyidir, hülasasıdır. Ondan sonra Doğu Roma'nın hülasasıdır. Osmanlı'nın hülasasıdır. İşte Cumhuriyet'in ilk zamanlarının çok düzgün yaptığı işler var. Bir de bunlar gelip oraya bir Vatan Caddesi ve Millet Caddesi, iki tane cadde açıyorlar. Bir sürü cam vurup adam geçiyor, ben yol açacağım falan diye. Bir şeyden de korktuğu için, ha bir tane bir de Ordu Caddesi var, üç cadde açıyor. Allah bullak ödüyor. O, o, orada eskiden böyle e, ahşap evler varmış. Hepsi sökülüyor. Şimdi gördüğün gibi gökdelene dönüşen, betona dönüşen şeyler yaptılar. Yani betonla sınavımız kötü oldu bizim.
Evet.
Hani hayır derler ya, gecekondu kızı gibi allığı almış, hem buraya sürüyor hem buraya sürüyor, işte rujunu oraya sürüyor filan. Yani nereye, neyi nereye süreceğini bilemiyor. Yeni keşfetmişiz bir betonla şeyimiz, sınavımız feci oldu bizim. Yani bulan her yeri betona çeviriyor.
Şimdi bu Sayın Başkanım, yani doğa dengesini bozduğu zaman bize yaşam hakkı tanımaz. Yani şimdi en ciddi sorun doğa sorunu, tabiat sorunu, çevre sorunu. Çevre sorunu dile getirenler hükümetin desteklemesi lazım. İktidarların destek olması lazım çevre sorununa karşı. Ama tam tersine köstek oluyorlar yani.
E bunlar seviyorlar. Böyle çevre mevre diyen çevre çocuklar falan bunların çıkınca ha böyle ay böyle ay kucaklıyorlar, seviyor.
Ha, çevreci, gayet çevreciler.
Hiç görmedin mi? Jopla mopla falan acayip seviyorlar.
Gördüm.
E şey var ya bizde adam karısını severken dövüyor diyor. Karım diyor. Kimi döveceğim diyor. Karımı da dövmeyeceğim ben. Aynı bizim yani devlet de ahali öyle seviyor. Hani ailemizde nasıl babamız bizi nasıl döverek <laughs> seviyorsa bu, bu, bu devlet de bir şeyi ahali bu o şekilde seviyor.
Evet.
Yani ailemizdeki ilişki neyse devletimizdeki ilişki de ona benziyor. Birbirinin aynı iz düşümüdür yani.
Peki teşekkür ederim Arif geldiğin için. Şey yapalım.
Ben de teşekkür
Bir, birkaç günde benim misafirim ol.